İklim değişikliği aslında hayatın her alanında bir sürü şeyi değiştiriyor. Anlayışı, kafayı değiştirmemiz lazım. Dolayısıyla bütün mevzuatın, belki bütün hayatın bütün alanlarında mevzuatın yeniden iklim değişikliğini getirdiği şartlara göre ele alınıp revize edilmesi gerekir. Yan çizmek için bir bahaneye dönüşmemesi gerekir bunun. Yani evet, iklim değişikliği de sen de kardeşim hani üfleyince yıkılacak bir direk dikemezsin yani oraya. Bunların incelenmesi gerekir. Bu, bunu nasıl anlayacağız peki? Bu sistemin denetlenmesi lazım değil mi? Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu var bak. Denetleme kurulu var mı? Denetleme mekanizması var. Ee, Enerji Bakanlığı'nın, E P D K'nın vesaire bölgeye gidip inceleme yapıp, rapor yapıp E P D K, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nda şey denmesi söz konusu olabilir. Mücbir sebep tespiti koyması mümkün. Pekala. Ama ben diyorum ki bence bununla yetinmeyelim. Ee, Türkiye'de bu işten anlayan, yani bu alanla ilintili meslek odaları, meslek kuruluşlarının da devrede olması gerekir. Mesela ben öneriyorum. Bence aslında benim önermeme de gerek yok. Resen de onlar harekete geçmiş olabilir. Elektrik Mühendisleri Odası'nın, Makina Mühendisleri Odası'nın, Mimarlar Odası'nın odalarının. Çünkü e, devreye girip bu konularda bağımsız raporlar oluşturmak üzere saha, sahada inceleme yapmalarında fayda var. Ve bunun enerji yönetimi tarafından da, E P D K tarafından da bütün taraflarca da dikkate alınacak raporlar olacağından eminim. Alınması gereken raporlar çıkacağından eminim yani.
Ama geçmişte bunların yetkileri, yapabilecekleri de kısıtlandı. Eskisi kadar etkili değil bu meslek odaları. Yani yazdıkları raporlar ne kadar etkili olur?
Yani etkili olmayacak diye hareket etmesinler mi? Etkili olabilir.
Yani diyecek ki evet böyle böyle olmalıydı falan ama bunun bir yaptırım gücü yok.
Bu sizin niyet, bu, bu sizin niyetinize bağlı. Sağlıklı bilgilenme için bence enerji yönetiminin bütün taraflardan görüşlerini, fikirlerini sormasında fayda var. Sormuyorsa bütün o zaman vebali bu işin Enerji Bakanlığı'nın boynunda asılı kalacak. Enerji yönetiminin diyelim. E P D K'nın ve Enerji Bakanlığı'nın. Hatta daha da öteye gelelim, hükümetin ve Cumhurbaşkanlığı'nın o zaman. Çünkü bu burada sistemi eğer siz bütün şeyleri dikkate almıyorsanız, sağlıklı veri toplamıyorsanız, farklı düşünenlerin görüşlerini dikkate almıyorsanız bütün sorumluluk sizin sırtınızdadır. Yani ben hani aynı görüşü paylaşmayabilirim. Elektrik Mühendisleri Odası'nın ya da Makine Mühendisleri ya da Mimarlar Odası'nın çıkaracağı bir raporda söylenenlerle ben aynı şeyi paylaşmayabilirim. Ama onları ben görmek isterim. Nereden bileyim?
Farklı bir bakış açısı.
Evet, farklı bir bakış açısı. Yani bir check etmen lazım bir şeyi başka bir şeyle, başka birinin getireceği bilgiyle. Kontrol etmen, etmen lazım. Etmekte fayda var yani. Ne zarar olabilir ki bunun? Var.
Elektrik Mühendisleri Odası yani sürecin başından beri basın açıklamalarıyla, raporlarla bir şekilde sürecin içindeler ama tabii Bakalım ne kadar etkili olacak.
Evet, söylediğin ama söylediğin gibi doğru. Yani sürecin içinde ne kadar az bulunurlarsa o kadar iyi. Biz rahat çalışırız o zaman anlayışı bence bugüne kadar biraz hakim oldu. Ben de söylediğim şey tam da bu zaten. Bu anlayış nedeniyle şu anda ağzıyla kuş tutsa enerji yönetimi bu, bu işten biz sorumlu değiliz aslında, sorumlusu da şudur dese kimse inanmaz. Bütün sorumluluk sizde kardeşim. Nasıl olduysa oldu. İşi şeye atmak kolay. İklim değişikliğine, kara şuna buna. Onun için diyorum, herkesin kendi sözünü söyleyip açıkça herkese duyurabilme hakkı varsa oradan sağlıklı bir sonuç ortaya çıkar. Yani bu yaşananlardan biz eğer e, bu dersleri bile olsun alamıyorsak ileride başımızda çok derde girer. Çok benzer olay yaşarız. Herkesin e, bu konuda söyleyecek bir şeyi olması lazım. Söylenen her sözün bir kıymeti var. Bunu bilmesi lazım insanların. Muhalif olabilir, farklı düşünüyor olabilir. Ne bileyim bir sürü e, sizden farkı olabilir konuşanların ama dikkate almak durumundasınız. En azından başkalarına bu seslerin duyurulmasının önüne geçmemeniz gerekir.
Evet, bunun ders olması lazım. Çünkü Isparta zaten ücra bir kasaba, doğunun yani sınır kasabası değil, Akdeniz bölgesinde, memleketin ortasında.
Hı hı.
Yani merkezi iki yüz üç yüz bin nüfuslu büyük bir şehir.
Evet.
Burada bile böyle bir şey yaşandıysa artık doğuda, ilçelerde kim bilir neler oluyor.
Evet, bir de şöyle düşünelim. Mesela iklim değişikliği meselesi dedik ya. Mesela burada Çevre ve Şehircilik, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Çevre Bakanlığı'nın adı artık değişti ya. İklim Değişikliği Bakanlığı'nın da burada bu işin, bu sürecin içinde çok daha aktif rol alması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu iş sadece Enerji Bakanlığı'nın sorunu değil. Herkesin sorunu.
Herkes elini taşın altına sokmalı.
Evet evet, herkes eteğindeki taşı dökmeli.
Yani bu tekrar tekrar yaşanabilir.
Evet.
Hazırlıklı olmak gerek.
Geçtiğimiz yılda şeyde oldu biliyorsun bunlar. Kuzeybatı, pardon Batı Karadeniz'de oldu. Yani Karabük, Zonguldak, Kastamonu çevresinde de geçen yıl bu konular konuşuluyordu. Niye? Çünkü iklim değişikliğinin de etkisiyle belki kısa, çok daha dar bir zaman aralığına sıkışmış yoğun kar yağışı o zaman da orada yaşanmıştı. Ben bizzat o zaman sahaya gitme şansı bulmuştum ve hani gerçekten inanılmaz e, görüntülere rastlıyorsunuz yani orada. Yani hani soba borusu kalınlığında tel e, görüntüleri. Ne? Dışındaki bildiğin buz, kar. İnanamıyorsunuz yani. O tel, telin hani o kadar e, kalınlaştıktan sonra kar yüküyle orada kalması zaten mucize. İnanamıyorsunuz. Onun için hani bu ve benzeri olaylar geçen yıl Batı Karadeniz'de oldu, bu yıl Isparta'da oldu, gelecek yıl kim bilir nerede olacak. O yüzden hazırlıklı olmak zorundayız.